Abi yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Buradan tavuk ve pirinç dostlarımla. Buralarda bir yerlerde bizim otelimiz. Otobüsten indim. <laughs> Taksiyle otelime gidiyorum. Evet dostlar, burası burası sahil yolu. Dayılar spor yapmış, havuza girmişler, yüzmüşler. Gelmek istediğim yere geldim arkadaşlar. Benim otelim hemen şurada, sol tarafta. Burası da Da Nang Beach. Şu anda sabah saatleri bayağı fırtınalar, mırtınalar, dalgalar, malgalar, tam kitesurf yapmalık. Bir aya yakın buralardayım dostlar. Ondan sonra Türkiye'me geri döneceğim. Güzel görünüyor burada. İlk aldığım izlenim gayet iyi. Çok güzel restoranlar, çok güzel kafeler var. Bayağı bir gezdim, çok yoruldum gerçekten yollarda, başıma gelenlerden. Biraz yoruldum açıkçası ama burada iyice detoks olup sonra sağlam bir şekilde Türkiye'ye dönme vakti. Hayvanlara baksanıza, hayvanlar belki de intihar etmek istiyor, edemiyor anasını satayım. Good morning. Yazık günah lan hayvanlara. Vallahi billahi ya. Elleri kolları bağlı. Bir kahve içeceğim burada. Böyle bir öğün yapacağım dostlar. Türk restoranına geldim. Vietnam'daki otelimiz burası dostlar.
Güzel bir lobi. Şu mobilya tasarımları gerçekten çok başka Asya'da ve çok güzel. Ben çok beğeniyorum açıkçası. Odamız böyle dostlar. İnanılmaz yoruldum, inanılmaz pislendim. Güzel bir duşumu almak istiyorum. Odam bu şekilde gayet bana yeter. Ama yatak inanılmaz büyük. Bakın burada var ya iki tane iki kişilik büyük boy yatak var dostlar. Bir film izleriz, çalışırız. Buraya şimdi çalışma masası yaparım. Bakalım Vietnam'da nasıl geçecek? Dostlar biliyorsunuz geçenlerde bir videoda tıraş olmuştum. Tıraşımı hiç beğenmemiştim. Ve geçen videolarda otellerdeki kahvaltıları beğenmiyordum. Hiçbir şey yok diyordum. Bakın Vietnam'a geldim. Tıraşım da çok güzel. Otelin kahvaltısı da çok güzel. Her zaman iyiye iyi, kötüye kötü kardeşim. Bakın şimdi al kahvaltı böyle olur. O kadar para ödüyoruz. Ve burası var ya en ucuz otellerden bir tanesi. Bakın gayet iste-, istediğinizi bulabildiğiniz bir kahvaltı. Detaylı göstermeye gerek yok. Ben bu arada kahvaltımı hazırlamıştım. Sadece kameramı unutmuştum. Gidip kamerayı alıp geldim. Çok fazla görünüyor ama aslında çok fazla değil. Bu zaten tabakta bir şey yok ki. Ben bu yani bir lokmaya, bir yumurta kadar neredeyse bunun hacim olarak kapladığı yer var. Brokoli, karnabahar, tatlı patates, patates kızartması, et makarna, karpuz, yumurta. Bir tek bunlar yani fazla. Bana göre. Bir de black coffee her zamanki gibi. Güzel bir kahvaltı yapacağım. Beklenen an geldi. Spor salonu on birinci kattaymış. Beklenen an geldi. Bütün gün spor anını bekliyoruz. Yemek yiyoruz onun için, uyuyoruz onun için, her şey onun için, vitamin onun için, her şey onun için. Hakkını vereceğim, hakkını vereceğim. <laughs> Dördüncü kata geldik. on bir. Aa, aa, iki defa basınca iptal olmuş. <laughs> Su için dostlar, su. on birinci kata geldik. Bakın size spor salonunu da göstereyim. Ama şu sulardan bir kurtulayım önce. Spor salonu oldukça yetersiz. Ben de biraz önce gördüm. Siz gördüğünüz gibi ama yettireceğiz, önemli değil. Güzel de bir skybar yapmışlar.
병신들 걔네 그거 나스닥 올라가가지고 투자 받아서 수억 벌었는데. 근데 스페이스 코인이라고 해서 나왔는데 이게 심지어 자회사예요. 돈 똑같은 그게 아니라 자회사야. 그럼 이거는
Vietnam Da Nang.
다 그렇습니다.
Burası da şehrin görüntüsü.
그리고 나는 이제 언어의 힘을 좀 믿어서 단어에서 오는.
그 많이 쓰이는 게 바나나 특허.
Böyle de bir bar yapmışlar dostlar. Şurası da havuz. Böyle de bir havuz yapmışlar dostlar. Bugün ciddi anlamda rüzgar var. Rüzgarlı bir gün. Sahilin görüntüsü havuzdan. Bakalım bu şartlarda nasıl spor yapacağız. Ama güzel spor olacağından eminim.